Evet arkadaşlar. Geometry Dash Part 2. Hadi bakalım devam edelim. Aşağı inmeyeyim de. Ne olursa olsun. Gelemez ki. Aa, uzaklaştım. Ben niye gidiyorum onun üstüne? Hadi canım ya, git ya. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Ha. Aynen aynen, o ateş topu bana gelecek ya. Ben de enayiyim ya. Ben de enayiyim yani. Enayiyim aynen aynen. O ateş topu bana da gelecek ya. Bir de daha neler. Su. Bağırmanın bir etkisi yok, bunu anla, tamam mı? Canavarsın siz şey. En canavarsın siz şey. Atlan yeşile. Anca bağırırsın lan. Ah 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 diye sonunda yeniliyorsun. Kes ya. Ya. Ona bakacağım diye yere düştüm. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Atlan atlat. Ben de sanki yiyeceğim ya. Hani. Yiyeceğim ya, enayiyim ya. Çok enayiyim yani. Al sana o zaman geri iade. Gönderime iade. Efendim. Tamam. Enayim enayim. Aynen aynen. He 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 he. Enayim ya. Atlan yeşile. Bir daha at. He, yiyeceğim, yedim. Al sana gönderime iade.
Al sana o zaman. Yine mi ya? Of ya. Ya nasıl? Nasıl lan? Tövbe tövbe. <laughs> Nasıl yenildim oğlum? Yedim yedim. Gel hadi gel. Su. Keşke bu oyunda su çekme bir orijinal bir şey olsa. Hatta gönderine tekrar iade yapayım. Gönderine tekrar iade oğlum. Yedim yedim. Dur dur dur.